I'm just calling to say I to say.
Oo. Ha. Abi ne bu ya? Ne var orada ya?
Buraya inen de var.
Buraya da
Benim de orağım var.
iki tane önümde.
Gel gel gel. Şeyim yok, bakmıyorum. Nerede işaret edin.
Arkadaşı binaya girdi. Arkadaşı binada. Gösterse alacağım ya.
Nerede binada?
Aha karşıda.
Marked a location.
Kessene orayı bir.
Ahmet çık. Yerin kesin.
Aldım.
Helal.
Ama fazlalar ha. Abi her yerde bot var.
Ben.
Her yerde bot var.
Çok çok.
Her yerde. Niye çok biliyor musun? Çok adam indi çünkü. Akıl almaz adam indi ya.
Enemies ahead.
Bakmıyorum oraya hiç ya.
Adam şu an beni banlıyor olabilir ha. Buradan oraya tek attım adama.
Ses var burada bir yerde.
Evet evet. Şimdi aldım ben de sesi.
Neredesin?
Aa önümde. Evet. Buraya pusuyorlar buraya ya.
Çıkalım mı?
Ahmet üç kişiler, kalabalıklar Ahmet.
Ay yanım var, yanım var, yanım var.
Ahmet işte kalabalıklar.
Var dedik ya dayı.
R yapabiliyorsan mükemmel olur.
Yapar yapar çık geri. İmkanı yok göstermezler. Ee, Ahmet sendeki alt katta. Mali burada aşağı. Kaç dört alttan da biri geldi.
Enemies ahead.
dört oldu.
Arkayı aldın mı?
Yok. Bot aldım bir tane.
Kim aldı?
Şu evde o da.
Marked a location.
Abi kendini gö kendini fena gösterdin desene. Abi hiç kımıldamıyorlar ya.
Gel aşağı.
Aa solumda ses.
Aldım burayı.
Bo bot gal bot mu bilmiyorum. Bana doğru biri geldi de bottur yüksek ihtimal ya.
يا اسطى يا اسطى، يا أمك قنبلة مكان ما انت فوق فوق على أمك.
Gele, gidelim mi Ahmet? Hacı.
Nasıl geçeceğiz galiba?
Dayı arka bina bina arka Ahmet sana doğru
Tamam. Adam aşağıdan sola geçti.
ادي.
geliyor. Ahmet sana doğru geliyor bizdeki.
I need some rune crystals.
Hacı geçelim.
Hayır, biri de burada. Biri burada.
Enemies ahead!
Yanlış info verme.
Gördüm.
يلا.
Gördüm. O işaret attığının canı iki falandır yani.
Nerede?
Çok yer değiştiriyor şu an, bakamıyorum.
Enemies ahead!
Biri orada.
Gördüm.
Vurdun. Güzel. Abi bana niye demiyorsun geçelim diyelim de. Şu an bunlardan başka yok mu emin misiniz?
Hiç fikrim yok.
Emin değiliz. Aldım.
Direkt öldü.
Nerede adam?
Binanın içindeydi işte.
Yapma, yapma.
Geri dön, geri dön, geri dön, geri dön. Olmuyor. Öyle.
Cover yapa yapa gideceğiz. Oğlum buzun içinde mermi yiyorum lan ben.
Enemies ahead! Enemies ahead!
O bir daha oradan bakmaz ki. Burada alev topunu
Araç. Bir baygın var.
Hey, inanılmaz dondu. Böyle solaya da full.
Abi şuraya indiler, şuraya indiler.
Enemies ahead!
Bombalasana orayı.
Bombalıyorum şu an. Ya abi otuz otuz üç mermi kaldı.
İki alev farkında.
Şeyden mermi işlemiyormuş harbiden ya, çemberden. Bana geliyor, şuraya bak. Bak bak bak, sağdan geliyor.
Marked a location.
Geliyorum, geldim.
Hadi sen de.
Bitirecek mi? Al bit al bitirdim şu an.
Arabanın arkasında kaldır.
Geliyor.
Yo gel.
Gelsin gelsin.
Ek binada.
Abi yedi altmış iki ver. Başlayacağım senin.
Bir tane de burada var.
Önümde. Köşede. Bir bombam olsa.
Sakin. Birlikte.
Burayı aldım.
Tamam. Göster lan.
Ek bina kaldı.
Göster. Erkek sen göster. Aa tam şurada beyler.
Dur çatı yapacağım dur.
Enemies ahead!
Aa yer değiştirdi.
En altta. En alttan kaçacak bu arkadaş. Atladı. Duvarda. Mali önüne çıkıyor. Gir içeri.
Bir daha.
Oğlum biz sağ.
Aldım. Gel içeri gel. İçeri gel. İçeri gel. İçeri gel.
İçeri gel, içeri gel, içeri gel, içeri gel. Ya karşı.
Aa şuradalar. Gördüm.
Enemies ahead!
Yanaş iyice, yanaş iyice, sıkma.
Abi rush atalım arabayla. Hepsi açıktalar.
Yanaş iyice, niye acele?
Baygın o.
Marked a location.
Altında.
Yakın var. Sıfır canı var onun.
Ne, nereye sıkıyorsunuz?
Ona mermi geçmiyor.
Sıfır canı var.
Ya.
Oynuyorum.
Enemies ahead!
Bak M iki yüz kırk dokuzu var. Ona göre.
Aha A W M'si de varmış lan.
Orada bir kill mi?
Çık geldiler.
I need some rune crystals. Enemies ahead!
Neredeler? Oradalar mı?
Yandayım. İşaret versene bana.
Karşında. Belli değil.
Çıkalım biz buradan, sisliyorum.
Sana üç tane dört tane aldım ya.
Mali bir baksana oraya.
Bakıyorum. Size de sis attım ama. Ahmet yanlış yerden çıkıyorsun. Adam tam şurada.
Enemies ahead!
O zaman yukarıya doğru çıkalım.
Ateşi var.
Buz yapa yapa. Gel benimle. Gel benimle.
Ben şu an sizde değilim.
Ne yapıyorsun orada?
Can deniyorum.
Oğlum buzun süresi nerede yazıyor ya?
Ee, üstünde yazıyor buzun.
Bu ya aşağı atlayacak oradan. Aa gördüm. Ateşin arkasında.
Bak.
Aldım.
Eline sağlık.
Sırtından vurdum var ya tam. Yattı yere.
Artık ben sprey atabileceğim bir silah almak istiyorum. Ne diyorsunuz? Aa, Kane Thompson'dan olmuyor bu işler. Aga kastı.
Kastı tepemiz de olabilir. Buradan seri ayrılalım. Yüksek yeri biz alalım. Çok saçmaydı ya.
Saçmalığa bak.
Beş defa bayıldım orada.
A V M'li kim? Seri bak.
Ben
Kimin bakıyorum alamıyorum.
Enemies ahead!
hani sabit durmuyor. Oğlum ne yapıyor lan?
Sen
Kapıdan çıkıyor.
Enemies ahead!
de çok sabit durma. Adamlarda da A V M olabilir.
Bak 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 bak. Oğlum ikisi birbirini bunlar rank kasıyor ya. Ha balkona çıktı. Gerek yok ya o harekete. <laughs> Onda da A W M varmış.
Sıkıntı yok. Mali tut Mali. üç kaldı. iki desek.
Bak bana.
bir başka desek.
Kitim var mı?
Bir tane arkamızda bence.
Var. Yok, bir tane daha aşağıda var.
Kardeşim bana bakar mısın?
Benim oraya sıkabileceğim ne skopum ne silahım var beyler.
Benim de yok.
Ben sıkarım. Aha arka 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 arka.
Marked a location.
Kayada. Ya aşağı alacak şimdi beni. Aga ben ölüyorum.
Canı yok. Canı sıfır.
Ben çok ben çok bayıldım, ölüyorum.
Canı sıfır.
Mali bizi koruman lazım. Çıkartma onu oradan. Helal helal.
Öldü. Abi Groza ne ya böyle susturuculu kullanma abi ya bunu.
Ben dedim abi arkada biri vardır.
Bu kadar saçma bir silah olamaz susturucuyla ya.
Baygın bas. Aşağı katta baygın, diğeri üst katta. B'de de vurdum.
O kadar üstlerine gitmemize gerek yok Ahmet. Öbür alanı bize verin.
Aşağı katta şu anda ikisi de ya da merdivenlerde. Ede, Ede o beyazlı çok hızlı gitti Ede yukarıya.
Çıktı çıktı çıktı, geç cover geç. Cover geç. Orayı da kapat. Orayı da ben kapatayım.
Soluma da atacağım bir tane, süresi dolsun da. Hadi. Of of of, mükemmel oldu lan.
Aşağıdan bakıyor.
Aşağı.
Yok.
Yok, aha şu pencereden bakacak.
Enemies ahead!
Gördüm başını.
Onlara bir buz yedirirsem güzel olacak.
Lan.
Alan bir de.
Aha. Dayı bunlarla uğraşalım ya.
Headshot yedi.
<laughs>
<clears throat>
Oynayak mı hacı? Hadi oynayak.
Mermiye kafa attı. Yok bekle.
Bu da ben ya.
Lan aşağı kat.
Marked a location.
Lan bomba atayım dedim ya, aşağıdaymış. Helal.
Abi Groza vermeyin bana, bak sinirleniyorum.
Dünyanın en kötü oyunu.
Oğlum var ya. Düştüğüm an giderdim. bin dokuz yüz yetmiş beş ya, şuna bak.
Annemin doğum tarihi.
<laughs>